Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört Ağustos Pazartesi <clears throat> Amerika Delaware Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. İlk koşu altılı ganyan ilk ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda, e, gördüğünüz gibi on isim start alıyor. Koşu yirmi bir on beşte başlayacak ilk ayak. Burada öne çıkan üç isim var. E, bunlardan biri üç numaralı Master Guns, sonra Steady Till Ready ve bir numaralı Chess Master. Bunların koşu performansına bakacak olursak üç numaralı Master Guns, e, bin metre çim pistteki son iki startında bu hipodromda on beş Temmuz ve üç Ağustos'ta, e, ikisinde de ikinci olan bir isim Alex Cintron'la start almış ve yine aynı jokeyle start alacak Master Guns. Daha sonra Jamie Rodriguez'le start alacak olan ve son startında, e, bir maiden satış koşusunu yarım boy farkla kazanan bir sıfır beş bir on elli bir derecesiyle bin iki yüz metre kum pistte bu hipodromda on beş Ağustos Temmuz'da kazandığı koşuyla öne çıkan diğer bir isim. Son yer vermek istediğim isim de bir numaralı Chess Master. O da, e, son startında e, bu hipodromda bin metre çim pisti koşusunu yaklaşık iki buçuk boyla kazanan bir isim. E, üç, iki ve bir bu ayakta, e, şans verdiğim isimler, öne çıkan isimler. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte dişilere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi bir ve yedi eküri Jamie Nace antrenesindeki isimler. Ee, arkadaşlar burada, e, yedi numaralı Tur-, Turulu Red'le ekürü olan Baby Bam Bam koşuyu kazanır gibi geliyor. Koşu performansına baktığımızda son, e, dört startını çok rahat bir şekilde kazanmış. E, üç tanesi bu hipodromda, bir tanesi Monmouth Park hipodromunda. E, yarım boy, altı boy, iki boydan fazla ve yaklaşık üç boy farkla kazanmış, e, Baby Bam Bam Bam. E, Carlos Cedeno ile start alacak ve bana göre koşuyu kazanır gibi geliyor ve günün teki olarak önerebilirim. Kafanızı karıştırmayacaksa, e, bütçesi geniş olan arkadaşlar için Alexander Crispin'le start alacak olan, e, bin altı yüz yetmiş ve bin altı yüz metre kum pistteki son iki startını kazanmış olan Boss Kitten, e, kuponlara ilave edilebilir ama ben dediğim gibi bir numaralı Bam, Baby Bam Bam'ı, e, tek olarak öneriyorum ikinci ayakta sizlere.
Geldik günün üçüncü ayağına. Üçüncü ayak üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir maiden satış koşusu. Koşuda gördüğünüz üzere on dört isim start alacak. Burada da öne çıkan üç isim var arkadaşlar bana göre. sekiz numaralı Silver Edge, dokuz numaralı Cole Fitzroy ve on numaralı mister Vecchio. Koşu performanslarına baktığımızda sekiz numaralı Silver Edge ilk startında üçüncü olmuş Alexander Crispin'le yine aynı jokeyle start alacak ve koşuda öne çıkan isim. İkinci olarak yine kariyerinde ilk kez start almış olan Cole Fitzroy var. O da kariyerinde ilk kez ilk startında ikinci olmuş. E, bin metre çimden kuma alınan bir koşuda Roberto Alvarado Junior ile start alacak. O koşuda da aynı jokey ile start almış. Bir de burada hemen altında yer alan mister Vecchio var. Koşuda sürpriz beklediğim bir isim. Jamie Medeni ile start alacak olan bir isim. üç Ağustos'ta bu hipodromda son startında ikinci olmuş aynı jokey ile. Geldik günün dördüncü ayağına. Günün dördüncü ayağında da üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu var. Koşuda dokuz isim start alıyor. bir numaralı Cowboy Gandhi ve dokuz numaralı Sterling Canyon koşuda gördüğünüz gibi eküri. Burada ilk öne çıkan isim sekiz numaralı Exchange Fever, e, Fever, beş numaralı Smart Warrior ve iki numaralı Traveling Gambler. E, bunların koşu performansına baktığımızda sekiz numaralı Exchange Fever e, Jamie Rodriguez'le start alacak ve son startında e, ikinci olan bir isim bin yüz metre kum pistte bu hipodromda sekiz Ağustos'ta. sekiz numaralı e, Exchange Fever'dan sonra beş numaralı Smart Warrior geliyor sıralamada. O da Carol Cedeno ile e, start alacak olan bir isim. Son startında bin metre çim pistte ki maiden koşuyu e, Alexander Crispin ile kazanan bir isim. E, burun farkıyla kazanmış ve bugün Carol Cedeno ile start alacak. E, dördüncü ayakta son yer vermek istediğim safkan Abner Adorno ile start alacak olan Traveling Gambler e, bir önceki startında yirmi üç Temmuz'da bin iki yüz metre kum pistte e, boyun farkıyla ikinci olan bir isim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağındaki son önereceğim isim. Geldik Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Bin yedi yüz metre çim pistte üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi on dört isim start alıyor. Biraz zor bir koşu. Ee, Alexander Crispin ile start alacak olan üç numaralı Olives Bumpa var. Öne çıkan bir isim. Son startında bin altı yüz metre kum pistte bu hipodromda altı Ağustos'ta ikinci olan bir isim Olives Bumpa. Daha sonra on numaralı Dynamic Miss geliyor sıralamada. Angel Suarez'le start alacak olan bir isim. Son dört startında tabelada yer almış. Daha doğrusu üç tane ikinciliği, bir tane de üçüncülüğü var. Son koşusunda bin altı yüz yetmiş metre çim pistte Philadelphia Parks Hipodromu'nda, e, boyun farkıyla ikinci olmuş bir isim. E, bir sonra yer vermek istediğim safkan Platinum Partner, Jamie Rodriguez'le start alacak olan bir isim ve, e, sekiz Ağustos'ta Delaware Park bu hipodromda bin yedi yüz metre kum pistteki çimden kuma alınan bir koşuyu yaklaşık on beş boydan biraz fazla bir farkla kazanan bir isim. Maiden koşu favori olduğu koşu. Bir sonraki isim Carol Sidano ile start alacak olan Lovely Brown. Lovely Brown da, e, son üç startın ikisinde tabelada yer bulmuş bir isim. E, kuponlarınıza eklemenizde fayda var. Son olarak da, e, beşinci ayakta Alex Cintron'la start alacak olan Dost Scroll var. Son startında boyun farkıyla üçüncü olmuş bin altı yüz metre çim pistte üç Ağustos'ta. Geldik günün son ayağına. Günün son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi yedi isim start alacak. Burada arkadaşlar ilk olarak Skull Factor'ü ben önereceğim. Sonra iki numaralı Splice the Main Brace, altı numaralı Ford Fortitude ve yedi numaralı Sing Another Song var. Koşu performanslarına bakalım. üç numaralı Skull Factor bir önceki koşusunu on bir Temmuz'da bin iki yüz metre kum pistteki koşuyu bir boydan fazla bir farkla bir sıfır dokuz kırk üç derecesiyle kazanmış bir isim. Son startında da Black Type koşuda beşinci olmuş. Dolayısıyla son start, son altılı ganyanın son ayağında benim ilk tuttuğum isim. İkinci olarak yer vereceğim isim Carol Sidano ile start alacak olan Spice the Main Brace geliyor. Bu da son startında yirmi dokuz Temmuz'da e, bin üç yüz metre kum pistteki koşuda ikinci olan bir isim. Daha sonra burada altı numaralı Jamie Rodriguez'le start alacak olan Four Fortitude var. O da son startında, e, şartlı bir satış koşusunda baş farkıyla ikinci olmuş. Laurel Park Hipodromu'nda bin yüz metre kum pistte ve son olarak da Angel Suarez'le start alacak olan Sing Another Song, e, geliyor sıralamamda. E, altılı Ganyan'ın son ayağında, e, Angel Suarez'le start alacak olan bir isim. Geldik altılı Ganyan şablonuna.
Altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. İlk koşuda Master Guns, e, Steady Till Ready, Chessmaster ve He is One Wild Dude. E, ikinci koşuda Accuracy Truly Red ile start alacak olan bir numaralı Baby Bam Bam tek olur diye düşünüyorum. Üçüncü ayakta sekiz dokuz on Silver Edge, Cole Fitzroy ve mister Vecchio. Dördüncü ayakta sekiz beş iki Exchange Favor, e, Smart Warrior ve Traveling Gambler. E, beşinci ayakta biraz fazla isme yer verdik. üç numaralı Olivier Bumpa, Dynamic Miss, e, Platinum Partner, Lovely Brown ve Lost Scroll geliyor sıralamada. Son ayakta da üç iki altı yedi üç Skull Factor altı, e, Spliced Main Brace, e, Fort Fortitude altı numaralı ve yedi numaralı Sing Another Song sıralamamda. Arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi e, bu çatı doğrultusunda kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Lütfen bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. E, diğer arkadaşların yorumları ve kendi çalışmalarınızla bu kuponu geliştirebilirsiniz. At ekleyip at çıkartabilirsiniz mutlaka. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Aboneyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum.